Merhabalar, ben Ataşehir Dünyagöz Hastanesi'nden Doktor Sezer Hacıağaoğlu. Bugün sizlere yaptığımız farklı lazer tekniklerinden Smile cerrahisinden bahsetmek istiyorum. Bilindiği gibi gözlük ve kontak lens kullanmak istemeyen hastalar için uzun yıllardır yapılan lazer cerrahileri var. Ve bunlar sıralamaya baktığımız zaman yıllar öncesinden başlayan P R K tedavileri, yani yüzey ablasyon tedavileri, ardından lasik cerrahileri ve son olarak üçüncü jenerasyon olarak sayabileceğimiz Smile cerrahisi yapılmakta. Smile cerrahisinin diğer cerrahi tekniklere göre avantajı nedir? Ondan birazcık bahsedelim. Smile cerrahisinde diğer tekniklere göre avantaj olarak yüzeyde bir kesi yapmadığımız için hem biyomekaniği daha az etkilemekte hem de göz kuruluğu şikayetleri daha az görülmekte hastalarda. Ayrıca Smile cerrahisinde özellikle sekiz on dereceye kadar miyopiyi düzeltmek, beş altı dereceye kadar astigmatizmayı düzeltmek mümkün. Sizin de eğer lazer olmak gibi bir düşünceniz varsa ve bu konuyla ilgili hangi yöntem uygun olduğunuzla ilgili konuşmak istiyorsanız mutlaka hekiminize bu soruları yöneltin. Herkese sağlıklı günler diliyorum.